Bir diğer arka duba hatası da burada gördüğümüz, görmemiz gereken asıl e, dubamız yeri burası. Ama sınav heyecanıyla öğrenci arkadaşımız bunu unutabiliyor ve daha arkasında duba arıyor. Bu da devam ediyor. Devam ettiği için buradaki e, dubayı geçmesinden dolayı sağ tarafındaki alan çok daralıyor. Bu da parkın e, çok zor bir hale geliyor. Dışarıdan bir bakalım nasıl gözüktüğüne. Bakın. Gördüğünüz üzere normalde bununla aynı hizada olması gerekiyordu ama geçtiği için, devam ettiği için araç iyice sağa kaydı ve buradaki alan oldukça daraldı. Şimdi böyle bir durumda park kurtarılabilir mi? Ne yapmamız gerekiyor? İlk başta yapmamız gereken şey tekrar bununla hizalamak. Bununla hizalamak için de e, tam düz yapıyorduk normalde. Şimdi tam sol yapmamız gerekiyor. Evet, direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz düz yerine ve şu an dubaya tekrar yaklaştığını görüyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken diğer bir husus da sağ taraftaki dubaya değmememiz gerektiği. Eğer dubaya değmeyecek bir mesafedeysek tam solla devam edebiliriz. Bakın eski yerine geliyor. Hemen sağdaki kaldırıma olan uzaklığımıza da bakıyoruz. Eğer hiç bizi zora sokmayacak ise gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz. Görüldüğü üzere kaldırıma değmeden aracımızı bu şekilde kurtarma imkanını böylelikle yakalamış olduk. Bundan sonra yapılacak işlem tam sağ ileri ve tam sağ, tam sol geri yaparak parkın yapılması. Ön tekerimiz dışarıda kaldığında tam sağ ileri, tam sol geri ile düzeltiyoruz. Bakın tam sağ ileri gitti. Önde dubaya vurmadan durdu. Tam sol geri yaparak ön lastiğini değdiriyor ve başarılı bir kurtarma oluyor. Arabaya yakın olan dubayı görmeyip de yanlış kaldırıma yakın olan duba görülebiliyor. Şimdi ona bir bakalım. Arkadaki dubayı gördük. Tam sağ yaptık. Geliyoruz. Arkada dubayı göreceğiz. Bunu az önce göstermiştim. Ama yapılan hatayı göstermemiştim. Yanlış duba bu. Eğer bu ortadaki dubayı görürsek, hangisi o? Bir daha yapalım. Buraya geldiğimizde bu dubayı görürsek bu bize e, hatamızı bile fark edemiyoruz. Park tamamen bittiğinde e, bambaşka bir noktada olduğumuzu görüyoruz. Şimdi normal parkımızı buymuş gibi yapalım ve en son bizi uğrattığı e, hezimeti bir görelim.
Şu an bizi e, uğrattığı netice bu. Yanlış görülen dubanın e, bizi çizgiden ne kadar uzakta tuttuğunu görüyoruz. Bu yüzden doğru dubayı görmek çok önemli. Direksiyon sınavında hata yaptık ve lastiklerimiz sarı çizgiye değmedi diyelim. Ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız? Bunun için biliyorsunuz içeride iki hamle hakkımız var. Bir ileri bir geri yapabiliyoruz. Sonunda iki lastiğimiz de sarıya değmesi gerekiyor başarılı olması için. Ne yapacağız? Önce tam sağ ileri yapıp aracımızı yaklaştırıyoruz ve kaldırıma değmeden hemen tam sol ileri yapıp gidebildiğimiz kadar ileri gidiyoruz dubalara değmeden arka lastiğimizi yaklaştırmak için. Daha sonrasında da son hakkımız artık tam sağa geri gelerek arka lastiğimizi sarıya değdirir değdirmez aynadan takip ediyoruz ve tam sol yaparak aracımızın ön lastiğini de değdiriyoruz. Arka dubalara çarpmamaya çalışıyoruz. Bu şekilde iki lastik değiyor ve başarılı oluyoruz. Bunun daha detaylı yapılışını izlemek isterseniz YouTube kanalımızda daha fazla bulabilirsiniz.